Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, kutsal birinin kutsallığına halel getirmek istiyorsanız, üstelik bunu onun kutsallığına dokunmadan yapmak istiyorsanız, dediklerinin tam tersi şeyleri onun adına yapıyormuş gibi yapın. Oldukça işe yaradığını göreceksiniz. Muhammed Aleyhisselam'ın doğum tarihi kutlamaları tam da böyle bir amaca hizmet etmektedir. Bırakın hangi gün doğduğunu, hangi yıl doğduğu bile tartışmalı olan birinin doğum gününü net bir şekilde bulmuş olmak ve bu günü aynı yıl içerisinde bir kez de değil, iki kez kutlamak tam da bizlere yakışan bir tavır olmuştur. Mevlid Kandili olarak kutlanan bu günün resmi hüviyet kazanması, Hicri dördüncü asırda Şii Fatimi Devleti halifelere nasip olmuştur. Onlar sadece Nebimizin doğum gününü bir takım şenliklerle kutlamıyor, aynı zamanda Mevlid-i Ali, Mevlid-i Hasan, Mevlid-i Hüseyin, Mevlid-i Fatıma ve Mevlid-i Hali Hazır Halife olmak üzere beş ayrı mevlid merasim, merasimi daha te- tertip ediyorlardı. Osmanlı Devleti'nde ise Mevlid Gecesi ilk defa bin beş yüz seksen sekiz yılında ve Sultan üçüncü Murad'ın bir fermanı olarak resmi törenlerle kutlanmaya başlamıştır. üçüncü Murat bu gece cami minarelerinde kandil yakılmasını da emrettiği için gecenin adı Mevlid Kandili olarak anılmıştır. Açıkça görüleceği gibi Resulullah zamanında ve ondan sonraki birkaç asır boyunca kutlanmamış, e, bir şekilde e, atlanmış bu gecenin kutsiyetine dair herhangi bir delil bulmak mümkün değildir. Bu yüzden de İslam alimleri arasında bidat olduğuna dair genel bir kanaat mevcuttur. Dine sonradan sokulduğuna şüphe olmadığı için de bu tespit ziyadesiyle doğru ve yerinde bir tespittir. Malumunuz bidatler çok tehlikeli ve büyük günahlardandır. Hiç kimsenin dinde eksiltme ve arttırma yapmaya, dine aslında olmayan bir şeyler sokuşturmaya hakkı yoktur. Büyük günah olduğu için bidatleri bid'at-i hasene ve bid'at-i seyyiye, yani güzel bidat ve kötü bidat diye ayırmak da mümkün değildir. Bidat bidattır ve tamamı günahtır. Biz günahları güzel günahlar, kötü günahlar diye ayırabiliyor muyuz? Mevlid Kandili ve benzer bir takım kandillerin uzun zamandan beri kutlandığı ve artık ananevi bir hüviyet kazandığı için kabul edilmesi gerektiğini söyleyenler var. Bir de şöyle diyor bir kesim. Ne zararı var ki bunun? Niye Peygamberimizin doğum gününün kutlanmasından bu kadar rahatsız oluyorsunuz? Ne güzel işte, insanlar bu vesileyle dini hayatla irtibat kurmuş oluyor. Bir kere herhangi bir şeyi kutsal ilan etmek ancak kuddüs olan Rabbimizin hakkıdır. Kendisi kuddüs olmayan birinin kutsal ilan etme hakkı da olamaz. Birileri kendinde bu hakkı görüyorsa emin olun ki şirk yolunda emin adımlarla ilerliyordur.
Bir de şöyle düşünün. Mesela ben de kalkıp yedi vakit namaz kılınsa güzel olmaz mı? Rabbimizi daha çok anmış, ona daha fazla ibadet etmiş oluruz desem ve fazla nam-, e, farz namaz sayısını yediye çıkartsam mazur mu görüleceğim? Yaptığım şey evet bir bidat, yani dine sonradan ve aslında olmayan bir şey sokmak ama güzel bir bidat mı diyeceğiz? Bu kapı bir kez, bir kez açıldığında emin olun ne kadar insan varsa o kadar din çıkacaktır ortaya. Kimileri arttırarak ve pek çoğu da eksilterek kendi dinlerini kendileri oluşturmaya çalışacaktır. Mevlid Kandili hususunda ülkemizde oluşan durum ise son otuz beş yıldır daha tuhaf bir hal almaya başlamıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Diyanet Vakfı tarafından başlatılan bir uygulama, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından da desteklenerek büyümüş ve bu geceyi içine alan hafta Mevlid-i Nebevi haftası olarak veya Kutlu Doğum Haftası adı altında kutlanmaya başlanmıştır. Ne tuhaftır ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bin dokuz yüz doksan dörde kadar geçen beş yıllık süre zarfında Hicri takvime göre yani on iki, on iki Rebiülevvel'de kutlanan hafta her nedense bu tarihten sonra miladi yirmi Nisan haftasına alınarak kutlanmaya devam edilmiştir. iki bin on yedi yılına kadar geçen yirmi üç sene zarfında Muhammed Aleyhisselam'ın doğum günü yılda iki kez, biri Hicri takvime göre Rebiülevvel ayında, diğeri miladi takvime göre Nisan ayında kutlanmaya devam etmiştir. Üstelik Nisan ayında yapılan kutlamalar sadece yirmi Nisan günüyle sınırlı kalmamış, yirmi Nisan'dan başlamak üzere yirmi yedi Nisan'a kadar süren bir hafta boyunca tertip edilmiştir. Bu açıdan bakıldığında doğum günü hem Hicri takvime göre hem de miladi takvime göre kutlanan tek kişi Muhammed Aleyhisselam olsa gerektir. iki bin on yedi yılına gelindiğinde, yani on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden hemen sonraki yıl, Mayıs ayına gelindiğinde bu haftanın adı önce Siret Haftası olarak değiştiriliyor. Sonra da yirmi dokuz Kasım'da Mevlid-i Nebevi Haftası olarak değiştirilerek, e, kutlanmaya devam ediyor. Kutlama tarihleri de tekrar Hicri takvime göre ayarlanarak Rebiülevvel ayının on ikisine alınıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında başlatılan Bir Dal Gül Ver kampanyası ile Muhammed Aleyhisselam ile gül arasında bir bağ kurulmaya çalışılmış ve çeşitli etkinliklerde gül dağıtılmıştır. Aslı bidat olan bir uygulama ile nasıl oynanabildiğini ve işlerin nasıl çığırından çıktığını görebiliyor musunuz? Diyanet İşleri Başkanlığı kendisini dinde bir otorite ve hatta ruhban gibi gördüğü için haftanın kutlandığı tarih ve içeriklerini istediği gibi belirlemekte bir beis görmemektedir. Halbuki bu gecenin içerisinde bulunduğu haftayı Kutlu Doğum Haftası olarak kutlama teklifi e, ilk kez Mümtazer Türköne tarafından ortaya atılmıştır. Türköne iki bin on altı darbe girişimi sonrası FETÖ üyeliğinden hüküm giymiş ve dört yılı aşkın bir süre cezaevinde kalmıştır. Kutlamaların yıl içerisinde yaz kış geçen hicri takvime göre değil de miladi takvime göre sabitlenmesi gereği görüşü de ona aittir. Öte yandan bilinen bir gerçektir ki bu haftanın çeşitli etkinliklerle kutlanmasında Gülen cemaatinin büyük desteği olmuştur. Etkinliğin son günü olan yirmi yedi Nisan'ın Fethullah Gülen'in doğum günü olması da sürekli olarak tepki çekmiştir. Sevgili kardeşlerim, Böyle bir bidate ne gerek varmış diye düşünüyor olabilirsiniz. Mesela Resulullah'ın ashabı hiç tevessül etmemiş böyle bir kutlamaya. Onlar bizden daha mı az seviyordu acaba Nebimizi? Yoksa bir bidatı dine sokuşturmanın o büyük günahından mı korkuyorlardı? Sonraki nesiller sanki İsa Aleyhisselam ve Hristiyanlık karşısında duyulan kompleks ve etkileşimle bu adımları atmış gibiler. Bilindiği üzere İsa Aleyhisselam'ın doğumu bir hafta süren tatil ve etkinliklerle kutlanıyor. Her taraf teslisi simgelediği düşünülen çam ağaçlarıyla donatılıyor. Çeşitli hediyeler ve ikramlarla Noel haftası ihya edilmeye çalışılıyor. Hemen hemen benzer bir yapı Mevlid Kandili içinde kurulmaya çalışılmış. Fatimi hükümdarları bu geceyi cömertliklerini gösterecekleri bir vesile olarak görerek büyük sofralar kurmuş ve ikramlarda bulunmuş. Halka hediyeler dağıtılmış, fener, fener alayları düzenlenmiştir. Anlaşılan o ki İsa Aleyhisselam'ı simgeleyen çam ağacı yerine bizde de Muhammed Aleyhisselam için yazılan Naat-ı Şeriflerde sıkça kullanılan gül metaforu kullanılmaya çalışılmış. Dostlarım, her bidat bir sapmadır. Asıldan ve özden uzaklaşmadır. Saf din, arı, duru, halis din, Allahü Teala'nın Kur'an'da anlattığı dindir. Muhammed Aleyhisselam'ı anmak, onu sevmek ve onun yolundan gitmek ancak ve ancak Kur'an'da anlatılan Nebi Resul Muhammed'i anlamakla olur. Bizler bunu yapmak yerine göstermelik Kutlu Doğum Haftası kutlamalarıyla ancak kendimizi kandırıyoruz. Nebimiz bizim için en güzel bir örnektir. Dini tam ve eksiksiz bir şekilde öğrenmek ve yaşamak için bizim başkaca numunelere ihtiyacımız yoktur. Evet, Nebimiz Muhammed Aleyhisselam Rabbimizin tanımlamasıyla üsve-i hasene, yani en güzel örnektir. Bu seneki sohbetlerimizde inşallah Muhammed Aleyhisselam'ı ve onun örnekliğini Kur'an-ı Kerim'den takip etmeye ve öğrenmeye çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de Nebimizin doğum günü kutlaması gibi bir hüküm ve örnek yer almadığı için ne Hülefâ-i Raşidin döneminde ne de sonraki tabi'in ve tebe-i tabi'in dönemlerinde böyle bir uygulamanın izine rastlamak mümkün değildir. Şükredelim ki çocuklarımız bunları bilmiyor. Ben de doğum günümü yılda iki kez hem miladi hem de hicri takvime göre kutlayacağım deseler ne yapardık? Ya da dinimizde yaş günü kutlaması diye bir şey yoktur dediğimizde, Peygamberimizin doğum gününü bir hafta boyunca kutluyorsunuz ama deseler ne cevap verirdik?